Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar, başlıklarında görmüş olduğunuz gibi bugün konumuz Truck Simulator Ultimate PC versiyonu mu olacak yoksa mobil versiyon mu olacak? Aynı şekilde oyun ücretli mi olacak, ücretsiz mi olacak? Sizlerle birlikte bu detayları konuşmuş olacağız. Ve yapmanız gerekenler sadece bu videoya like atıp abone olmak olacaktır. Aynı şekilde sizlerden bu videoya artı 300 like bekliyorum. Ve eğer hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa da sizlerden ricam kanalıma abone olmanız olacaktır bu süreçte. Ve arkadaşlar adım adım 10.000 aboneye doğru ilerliyoruz. Hem Bus Simulator Ultimate hem de Truck Simulator Ultimate videolarından haberdar olmak için kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır. Diyelim ve videomuza geçelim sizlerle birlikte. Bugünkü seferim Adıyaman Osmaniye seferi olacak. Aynı şekilde yapmamı istediğiniz seferler varsa elimden geldiğince seferlerinizi yapmaya çalışıyorum ve biliyorsunuz ki adım adım tüm Türkiye'deki terminalleri sizlerle birlikte dolaşmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde konumuza gelecek olursak biliyorsunuz ki oyun zuuks Game tarafından tanıtıldı. Yani spoiler verildi bizlere. Hatta spoilerını da ekrana birazdan getireceğim. Sizlerle detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Biliyorsunuz ki yeni bir kamyon oyunu aynı şekilde Temmuz ayında çıkması bekleniyor. Peki ne zaman çıkacak onu da konuşmuş olalım. Benim tahminim açıkçası ilk haftasında çıkmasını ben bekliyorum. Çünkü daha da fazla uzatmazlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bununla birlikte oyun çıkar çıkmaz cidden çok güzel bir oyun olacağını şimdiden eminim. Baktığınız üzere en çok indirimi alan oyunlardan biri de olacağını şimdiden sizlere söyleyebilirim. Ki cidden oyun bomba bir derecede grafiklere sahip ve efsane grafiklerle bizlere sunulacak. Yani megabyte konusuna gelecek olursak da benim tahminim yine 400 megabaytın üzerinde olacaktır. Çünkü cidden oyun ETS 2'nin mobil versiyonu gibi diyebilirim. Hatta bir önceki videomu izlemediyseniz kanıtlarıyla birlikte sizlere birkaç video ve birkaç fotoğraf sundum. Oradan detaylı bir şekilde izleyip görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde oyun mobil versiyon mu yoksa PC versiyonu mu olacak? Bu konuya gelecek olursak oyun tabii ki de mobil versiyon olacak. Çünkü zuuks Game bu zamana kadar bir PC oyunu çıkarmadı veya çıkaracak olsaydı da bizlere duyururdu biliyorsunuz ki. Ama şunu diyebilirim ki yani yanıltıcı bilgi olmasın ama zuuks Game şu anlık mobil versiyon üzerinde çalıştığını sizlere söyleyebilirim. Peki Zuuks Game'in yaptığı oyunlar PC versiyonu çıkacak mı derseniz tabii ki de ilerleyen zamanlarda PC versiyonu çıkabilir. Bunların hepsi şu anki süreçte gözükmüyor gibi ki zuuks Game zaten bizlere böyle bir şeyin olacağını duyururdu ama şu anlık bir şey duyurmadı diyebilirim sizlere. Evet arkadaşlar, PC versiyonu olmayacağını dediğimize göre bir sonraki konumuz oyun ücretli olacak mı olmayacak mı? Tabii ki de şu anlık ücretli oyunlar üzerinde çalışılan bir firma değil zuuks Game. Evet, oyun içi harcamalar yapılıyor. Bunlar da multiplayer'dan oyun içi para veya altın alım satımlarına kadar ücretli ama bunlar her oyunda olabilecek olan özelliklerden biri ve oyunun da kar etmesi lazım biliyorsunuz ki bu konuda. Ama oyun ücretsiz bir şekilde bizlere sunulacak. Hem Play Store hem iOS hem de App Gallery'den indirilebilir hale gelecek. Şimdiden altını çizeyim çünkü bu kadar büyük bir grafiklere sahip bu oyunun her platformda yer alması lazım ki arkadaşlar indirmesi de yüksek olsun. Peki oyuna gelecek olursak oyunda ne tarz araçlar gelecek, yani ne tarz tır çekicileri gelecek veya dorseler gelecek, hepsini şu anlık bu videoda konuşmuş olacağız. Ama şu anlık bununla ilgili çok fazla bir bilgi yok. Biliyorsunuz ki zuuks Game sadece iki tane tırın spoilerını verdi. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda Mercedes-Benz Actross MP5 aynasız tırı incelemiştik. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi ise Amerikan yapımı bir Mack tır çekicisi. Yani benim en çok hoşuma giden açıkçası Mack tarzı tırlar diyebilirim. Çünkü önü biraz daha uzun ve biraz daha nasıl diyeyim kaba ve sert duran tırlardan. Aynı şekilde buna benzer birkaç tane daha tır gelebilir. Biliyorsunuz ki Volvo'nun da Mack tırlarına benzeyen birkaç tane tır var.
Yani bunların gelme ihtimali yüksek. Hatta ve hatta elektrikli bir tırın gelme ihtimali yüksek. Arkadaşlar Zuuks Game'in bir önceki kamyonuna baktığınız zaman elektrikli kamyon yani Tesla Semi oradan detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ki cidden ben Tesla Semi'nin oyuna gelmesini bekliyorum. Hatta yani ne kadar elektrikli tır varsa oyuna eklenmeli bence. Çünkü ayrı bir hava katacağından eminim. Biliyorsunuz ki zaten Tesla Semi'nin ayrı bir ve farklı bir, nasıl diyeyim sizlere, tarz yapısı var. Ki bu da oyuna cidden farklı ve güzel bir şekilde yansıtılacak diye düşünüyorum. Evet, oyunda son model tırlar ve düşük kasalı tırların olması bekleniyor. Biliyorsunuz ki şu anlık en lüks tır Mercedes Benz Actross MP5 aynasız tır olarak gözüküyor. Çünkü cidden tırın, nasıl diyeyim sizlere, fiyat güncellemesi olarak baktığınız zaman en pahalı tırlar arasında yer alıyor ve en lüks tır olarak da geçiyor. Çünkü LED göstergeli ve biliyorsunuz ki aynasız tır olarak bizlere sunulmuş burada. Şöyle tehlikeli bir makas at. Arkadaşlar uzun zamandan beri Setra S517 otobüsünü kullanmamıştım ki cidden otobüs büyük ve ağırlığını cidden gösteriyor oyunda. Ki makaslara falan girdiğiniz zaman da yani fark edilir bir şekilde bizlere gösteriyor. Yani demem o ki cidden büyük otobüsle oynamak biraz zor ama güzel ve keyifli diyebilirim. Aynı şekilde bir sonraki seferimde hangi otobüsü kullanayım sizler yorumlarda yazın ve sonuna kadar izleyen arkadaşlarım varsa da yine kendilerini belli etsinler. Dediğim gibi hedefimiz 10.000 abone ve sizlerden ricam abone olmanız olacaktır bu süreçte. Evet, yine bir kaza gerçekleştirdik ama bu sefer saymadı. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.